Değerli arkadaşlar, sevgili gençler, hoş geldiniz tekrar. Enbiya suresindeki ilgili İbrahim Aleyhisselam'la ilgili ayetleri okuyacağız. Legat eteyne, eteyne verdik ama legat gelirse vermiş bulunmaktayız ama Türkçe uymuyor. Vermiştik diyelim. Eteyne vermiştik. Faili na. İbrahim'e, İbrahim'e birinci mef'ul bakın. İki, rüştehü, rüştünü yani olgunluğunu yani doğruyla yanlışı ayırt etme yeteneğini, doğruyla yanlışı ayırt etme yeteneğini İbrahim'e vermiştik. İkisi de bakın iki tane mef'ulün bir, ikisi de fetha ile mansup. Min kablü daha önce. Zaman bildirdiği için bu mahallen mansup mef'ulün fihtir. Daha önce. Ve künne biz idik bihi onu yani onu alimine biliyorduk. Künne'deki son ne kâne'nin ismidir. Son ne mi? Birinci ne değil. Nun değil. Ne ismidir? Efendim zamir olduğu için mahallen merfudur. Bihi mecrur isim müteallıktır. Alimine kâne'nin haberidir. Y ile mansuptur çünkü müzekker çoğuldur. Biz onu biliyorduk. İzgale dediği zaman hani demişti diye tercüme edebiliriz. İzgale dediği zaman iz burada mef'ulün fihtir, mahallen mansup diyoruz. Dediği zaman li ebihi babasına mecrur isim müteallik bakın ve kavmihi ve kavmine dediği zaman o da aynı mecrur isim müteallik. Ne dediyse o mef'ulün bihtir sonuna kadar. Şimdi M nedir? M burada mukaddem haberdir. Çünkü soru edatı olduğu için başa geçmiştir. Mukaddem haberdir. Mahallen merfudur diyeceğiz. Hâzihi temâsîlü bu heykeller. Bu heykeller ne? Şimdi sadece hazihi müptedadır. Müpteda mahallen merfu diyeceğiz. Et temâsîlü müşarun ileyh bedel diyoruz. Başka bir görev vermiyoruz ona. Elleti şimdi temasilin sıfatıdır. Sıfatı. Temasil merfu ise bu da merfudur ama mebni olduğu için mahallen merfudur. Entüm siz lehe onlara akifune ibadet edenlersiniz. Sürekli ibadet edenlersiniz. Sürekli kendilerine ibadet ettiğiniz bu heykeller nedir? Bu heykeller nedir? Şurası sıla cümlesi arkadaşlar. Elletiye sıfat yap. Yani temasiyle sıfat yapacağız. Yaptık zaten. Galu dediler.
Galu dediler. Aynen Araplar gibi arkadaşlar, Peygamberimiz geldiğinde Araplar gibi onlar da birçok puta, heykele tapıyorlar. Aralarında bir fark yok. Onun için peygamberlerin mücadelesi birbirine benziyor ve peygamberimize önceki peygamberlerin mücadeleleri anlatılarak örnek gösteriliyor. Hem peygamberin hem de Müslümanların putperestlikle mücadeleleri konusunda onlara rehberlik ediliyor. Galu dediler. Galu dediler. Aynen Araplar gibi bakın. Faili vav. Vecetne bulduk. Ne dedilerse o mef'ulün bihtir ama biz ki mef'ulün bih kendi arasında i'rab yapalım. Vecetne bulduk fail na. E, B, ene babalarımızı bakın birinci mef'ulün bih. Birinci mef'ulün bih. Evet. Lehe onlara yani putlara kastediyor. Mecrur isim müteallık diyoruz. Abidine ibadet eder halde. Bu haldir. Mansuptur, müfret haldir. Mansuptur. Neyle mansuptur? Ya ile mansuptur. Peki hal sahibi kimdir? E, B, E'dir arkadaşlar. Hal sahibi. Bakın o müzekker çoğul, abidine de müzekker çoğul. Gale dedi. Legat küntüm idiniz. <clears throat> İdiniz. <clears throat> Kâne'nin ismi tümdür arkadaşlar. Peki entüm nedir? Tekittir. Tekit. Tekittir. Faili tümdür. Entüm failin tekididir. Ve atıf harfi e, b üküm ikinci kâne'nin ikinci ismidir bu. Faili değil, yanlış oldu. Kâne'nin ismi olur arkadaşlar, faili değil. Kâne'nin ismi tümdür. Entüm kâne'nin isminin tekididir. E, B, Ü ise kâne'nin ikinci ismidir ya da matuf deriz. E, B, üküm siz idiniz ve E, B, üküm ve babalarınız idi. Fi dalalin. İşte burası haberdir arkadaşlar. Fi dalalin sapıklık içinde haberdir, mansuptur ama harfi cerli olduğu için mahallen mansuptur. Mübinin apaçık. Bu da dalalin sıfatıdır. Apaçık siz ve atalarınız apaçık bir sapıklık içindeydiniz dedi. Galu dediler. Onlar dedi. <clears throat> E soru edatı. C e bir getirmek demektir arkadaşlar. Onun için getirdi diyeceğiz. Bak C te sen getirdin. Faili te.
Faili T. Na bize. Bu mef'ulün bihtir. Mahallen mansuptur diyeceğiz. Zamir mebnidir çünkü. Sen bize getirdin mi? Bil hakkı. Hakkı mı getirdin? Doğruyu mu getirdin? Em yoksa atıf harfi sonrası matuf cümlede diyebilirsiniz. Evet. Ente sen müpteda efendim minellâibine oynayanlardan mısın? Eğlenenlerden misin? Dalga mı geçiyor bizimle yani? Burası da haberdir ama muhallen merfudur. Çünkü harfi cerli. Sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Gale dedi. Bel aksine Rabbüküm sizin Rabbiniz Rabbü müptedadır arkadaşlar. Rabbü müptedadır. <clears throat> Hüm muzafın ileyh tabii ki. İsmin sonuna bitişen tüm zamirler muzafın ileyhtir. <clears throat> Mecrurdur. Mebni oldukları için de mahallen mecrurdur. Peki Rabbü semavati göklerin Rabbidir. Rabbü sadece Rabbü haberdir arkadaşlar. Damme ile merfu bakın. Peki göklerin muzafın ileyhtir o. Onun için mecrurdur. Göklerin, sizin Rabbiniz göklerin Rabbidir. Vel erdi ve yerin, göklerin ve yerin Rabbidir. Ellezi şimdi Rab kelimesinin sıfatı. Rab kelimesine bağlayacağız. Ellezi'yi Rab kelimesine bağlayacağız. Onun sıfatıdır. Sıfatı. O Rab kelimesi merfu olduğuna göre ellezi de merfudur ama mahallen merfudur diye. Fetara yarattı. Ellezi fetara olursa yaratan, hünne onları. Onları yaratan alem göklerin ve yerin onları yaratan Rabbidir. Sıfat yaptık. Ve ene ben müpteda efendim ale zeliküm buna mecrur isim müteallik diyoruz buna. Mine şahidine şahitlerdenim. Şehadet edenlerdenim. Burası da haberidir. Mahallen merfu diyoruz. Ben de buna şahitlik edenlerdenim. Evet. Ve tallahi Allah'a yemin olsun ki le kesinlikle ekidenne bakın tekitli muzari. Tekitli muzari. Ben kesinlikle ve kesinlikle tuzak kuracağım. Esnâmeküm putlarınıza. Putlarınıza bir tuzak kuracağım. Bakın ekidenne tekitli muzari dedik. Tekitli muzari fetha üzere mebnidir. Faili gizli enedir. Esneme mef'ulün bihtir. Fetha ile mansuptur. Sizin putlarınıza kesinlikle ve kesinlikle bir tuzak kuracağım. Ba'de en dikten sonra. Dikten sonra. Burası sonra zarftır. Bakın fetha ile mansuptur diyoruz.
Ba'de en tüvellü, siz dönüp gittikten sonra. Müdbirine, arkanızı dönüp gittikten sonra. Müdbirin haldir burada. Yani aynı tüvellü döndünüz, müdbiriniz arkanızı dönerek, arkanızı dönerek dönüp gittiğinizde, gittikten sonra. Müdbirine haldir, ya ile mansuptur diyoruz. Müfret haldir, ya ile mansuptur. Hal sahibi kimdir? Vav'dır arkadaşlar. Şuradaki vav'dır. Evet. Siz arkanızı dönüp gittikten sonra sizin putlarınıza kesinlikle Allah'a yemin olsun ki pusu kuracağım. Tuzak kuracağım. Fe ceale, fe peşinden, ceale yaptı, hüm onları. Evet. Ceale yaptı, hüm onları, İbrahim yaptı. Faili gizli hüve hüm mef'ulün bi cüzezen parça parça, paramparça yaptı. Onları paramparça yaptı. İkinci mef'ulün bihi bakın bu. İlla istisna edatı kebiran büyük olanı hariç lehüm. Yani büyük olan putları hariç. Bakın onlara ait put kebiran lehum onlara ait büyük olan hariç. Yani onların büyük putu hariç. İlla istisna edatı kebiran müstesna feta ile mansup lehum onun sıfatı arkadaşlar. O da mansup, mahallen mansuptur. Leallehum belki ileyhi kendisine yerciune başvururlar, müracaat ederler diye. Belki kendisine başvururlar, müracaat ederler, sorarlar diye. <clears throat> Evet, leallenin ismi hümdür. Efendim, ileyhi mecrur isim müteallik diyoruz. Yerciune laallenin haberidir arkadaşlar. Mahallen merfudur diyeceğiz. Laalle çünkü inne ve kardeşlerindendir. Evet. Galu dediler. Galu dediler. Men kim feale yaptı. Hâze bunu bi elihetine bizim ilahlarımıza bunu kim yaptı?
Galu, galu, gale fiil, vav fail bakın. Gerisi ne dediyse mef'ulün bihtir. Mef'ulün bihi kendi içinde. Men feale bakın. Şayet soru edatı faili soruyorsa müptedadır arkadaşlar. Faili soruyorsa direkt. Ya da kâne, tabii faili soruyorsa müptedadır diyeceksiniz. Gerisi haberdir. Haber feale fiili. Faili gizli hüve heze bunu diyor bakın. Mef'ulün bih mahallen mansup diyeceğiz. Bir ehlihetine başında harfi cer olduğu için mecrur isim müteallik diyoruz. Bunu ilahlarımıza kim yaptı dediler. İnnehu o, innenin ismi hü, le kesinlikle mine zalimine zalimlerden biridir. Şurası da innenin haberidir arkadaşlar. Mahallen merfudur diyeceğiz. O kesinlikle zalimlerdendir. Galu dediler. <clears throat> Galu dediler. Semiyene duyduk. Feten bir delikanlı. Şimdi feten nekre olarak geldiği için sonrası ona sıfat yapacağız. Bakın feten semiyene ne fail, feten mef'ul. Ama sonunda elifi maksure olduğu için yani öncesi fetalı ye demek. Elifi maksure olduğu için hiçbir harekeye alamaz. Onun için mukadder fetha ile mansuptur diyeceğiz. Mef'ulün bihtir, mukadder fetha ile mansuptur. Nekre olduğu için sonraki cümlede ona sıfattır. Bakın yezkuru zikrediyor hüm onları. Yani onları zikrediyor, sık sık anıyor. Yani diline doluyor demek onları, yani putları diline doluyor, putları zikrediyor. Peki sıfat yaparsak putları diline dolayan, onları diline dolayan. Devam ediyor sıfat bakın. Yukalü deniyor ama denen, kendisi lehü kendisine, kendisine İbrahim'ü, kendisine İbrahim denen bir genç duyduk. Hepsi gencin sıfatı arkadaşlar. Genç mansup olduğuna göre onlar da cümle olarak mahallen mansup diyeceğiz. Galu dediler. Galu dediler fail vav. Fe'tü öyleyse fe'tü bihi. Bi ile ete bi olursa getirdi. Ete geldi ama ete bi olursa getirdi. Fe'tü getirin emir fiil vav fail bihi onu mecrur isim bakın. Ale ayunin nasi. Burası hal. İnsanların gözü önüne. İnsanların gözü önüne demek. Ale ayunin nasi insanların gözü önüne. Şu kırmızı olan yer haldir. Şibih cümle haldir. Yani mahallen mansuptur diyeceğiz. İnsanların gözü önüne getirin. Leallehum Evet. Leallehum belki onlar, leallenin ismi bakın bu. Yeşhedüne şahitlik ederler. Belki onlar şahitlik ederler. Yeşhedüne leallenin haberidir. Mahallen merfu diyeceğiz. Galu dediler. Galu dediler. Fail bakın vav. Ne dedilerse o mef'ulün bihtir. Şimdi mef'ulün bih irabını yapalım. E ente sen mi? Sen mi? Fealte yaptın. Hâze bunu bi elihetine ilahlarımıza ya İbrahim, ey İbrahim. Bunu ilahlarımıza sen mi yaptın? E soru edatı. Ente müpteda arkadaşlar. Müpteda. Gerisi haber. Bak gerisi ayetin sonuna kadar haber. Haber fiil cümlesi olarak geldiği için mahallen merfu diyoruz. Feale fiil te fail. Hâze mef'ul mansup. Ama mebni olduğundan mahallen mansup. Bi elihetine mecrur isim müteallik harfi cerli. Ya İbrahim nida edatı münada mansuptur münada her zaman. Efendim mahallen mansup ama burada. Gale dedi bel aksine feale yapmış hü onu mef'ulün bih burada. Hü onu kebiru büyüğü hüm onların büyüğü yapmış. Onu onların büyüğü yani büyük put yapmış. Yapmıştır. Heze bu. Arkadaşlar heze burada ismi işarettir. Kime aittir? Muzafa aittir. Muzafın ismi işareti mutlaka muzafın ileyhten sonra gelecek. Onun için şu büyüğü, onların şu büyüğü, büyük olanı onu yapmıştır. Şimdi irabını bunu yaparsam nasıl yapalım? Evet. Feale fiil dedik. Hü mef'ulün bih, kebiru fail. Bakın damme ile merfu görüyorsunuz. Hüm muzafün ileyh, heze ise heze ismi işaret. Evet. Fes'elü o halde öyleyse fes'elü sorun, emir fiil bakın. Vav fail. Hüm onlara sorun. Öyleyse onlara sorun. Hüm burada mef'ulün bi. İn kânû yantıkûn. Onlar konuşuyorlarsa. Onlar konuşuyorlarsa. İn şart edatı. Şurası şart kısmı bakın. Kânû yantıkûn. Onlar konuşabiliyorlarsa. Konuşuyorlarsa. Kâne'nin ismi vav. Evet, haberi fiil cümlesi olarak gelmiş. Mahallen mansup.
Mahallen mansup. Feraca'u. Evet. Fe bunun üzerine, evet. İbrahim Aleyhisselam'ın buradan kastı bunların putların taştan ibaret olduğunu, konuşamadığını, göremediğini, efendim düşünemediğini, kendini savunamadığını, yani taştan hiçbir farkının bulunmadığını bütün millete hem de ileri gelenlerin ve bütün insanların huzurunda göstermek. Onun için böyle bir riski alıyor üzerine ve onların düşünmelerini sağlamak. Feraca'u döndüler. Bunun üzerine döndüler. Fail bakın vav. İle enfüsihim. Şurası mecrur isim müteallık. <clears throat> Birbirlerine döndüler. Fekalu dediler. Fekalu ve dediler. Vav vav fail. Ne dedilerse o da mef'ulün bihtir. İnneküm siz, entüm sizsiniz. Siz zalimune. Siz zalimlerin kendisisiniz. Zalimlerin ta kendisisiniz dediler kendi kendilerine. Fekalu inneküm. İnnenin ismi kümdür arkadaşlar. Entüm fasıla zamirdir. Genellikle bunu irabını yapmazlar. Zalimune de haberdir. Haberdir. Vav ile merfudur. Ya da şöyle yaparlar. Küm innenin ismidir. Gerisi olduğu gibi haberidir. İnnenin. Haberi de kendi içinde entüm müpteda zalimune haber şeklinde tekrar isim cümlesine ayırırlar. Siz zalimlerin ta kendisisiniz dediler. Sümme sonra nükisü ala ru'isim, gerisin geriye döndüler. Yani kafalarının tersine gerisin geriye döndüler. Yani eski inançlarına Eski inançlarına döndüler. Nükisü meçhul mazi fiil, naibi faili vav ala ruusihim ve tersine döndüler. Mecrur ise müteallik diyoruz. Şöyle dediler bakın. Legat alimte, sen öğrendin. Yani biliyorsun demek Türkçesiyle biliyorsun. Me heule yantikun. Me burada leyse anlamında m'dir. Heule bunun ismidir. Merfu ismidir ama mebni olduğu için mahallen merfudur. Yentekunu haberidir. Haberidir. O da mahallen mansuptur. Bunları me heuley, me değil heuley, bunlar yentekunu, bunlar konuşuyor değil, bunlar konuşmaz ki. Bunların konuşmadığını sen biliyorsun dediler. Evet, bir bakalım bir de bir not varmış. Legat ellem vakat fi cevabı kasım maksub kat harf tahkik tamam. Alim temad ve failü me nafiye lil cinsi haulâi. Evet. El hâ tembi ulâi ismühâ tamam. Yentikûne mudâri mefaili vel cümletu haberuhâ tamam. Şeyen mef'ulü mutlak tamam. Haberidir arkadaşlar. Len nafiyeti me enne nafiye lil cinsi diyor. Sadece onu diyor. Hı? Tamam. Evet. Gale dedi. Gale dedi. Efe. Bakın F zait harftir. E soru edatı. E F yani F burada tekit yapmak için o halde bakın F mi tabudune ibadet mi ediyorsunuz yoksa? İbadet mi ediyorsunuz? Fiil, muzari fiil, faili vav min dunillahi Allah'ı bırakıp Allah'ın dışında me şeylere bakın. Şu mef'ulün bihtir, mahallen mansuptur, mebnidir çünkü. Gerisi sıla cümlesi. Bakın la yenfe'u fayda ve getirmiyor küm size. Faydalı olmuyor. Sağlamıyor. Şeyen hiçbir fayda sağlamıyor. Size hiçbir fayda getirmeyen, sağlamayan şeylere mi ibadet ediyorsunuz? Allah'ın dışında. Allah'ı bırakıp da size hiçbir fayda getirmeyen. Devam ediyor. Bakın ve la yadurrukum ve size zarar da vermeyen.
Size ne zarar veren ne de fayda getiren şeylere mi ibadet ediyorsunuz? Evet. Şu ikiye neymiş bakalım. Evet, şuradaki şeyen şu mef'ulü mutlakmış. Yani nef'an şeyen demek burada. Mef'ulü mutlakın yerine kalmış vekil. Mef'ulü mutlak diyeceğiz. Efendim fetha ile mansup diyeceğiz. Devam edelim. Üffin yuh, yuh lek size, yuh size. Velime ve şeylere, tabudune ibadet ettiğiniz şeylere. Size ve ibadet ettiğiniz şeylere yuh. Yazıklar olsun size de Allah'ı bırakıp tapmakta olduklarınıza da yazıklar olsun. Üffin yazıklar olsun. Leküm size velime ve şeylere bakın. Tabudune ibadet ettiğiniz şeylere yazıklar olsun. Min dunillahi Allah'ın dışında. Efela takilune siz hiç mi düşünmezsiniz? Siz hiç mi zerre kadar düşünmez misiniz? Bu vurgu F'den geliyor arkadaşlar. Evet, şuradan 3'e gidersek bakın üffin ismi fiilin mudari'in isim fiildir. Evvel cümletü müsteknife leküm müteallikani. Evet. Evet, tamamdır. Şimdi şuradaki üffin isim fiildir. Yani isim gibi görünür ama fiil anlamlı şeylere isim fiil denir. Evet. Leküm burada müteallıktır. Harfi cerli bakın. Ya mecrur isim. Velime ikinci müteallık mecrur isim. Gerisi sıla cümlesi zaten. Şurası. Evet, gerisi sıla cümlesi. Şu min dunillahi hal diyorlar burada. Hep genellikle hal diyorlar. Evet, mahalle mansup diyeceğiz. Efela takilun siz hiç düşünmez misiniz? Evet arkadaşlar. 67. ayet, 68. ayette bırakalım inşallah. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle dersi sonlandıralım.